Ben de çatı sistemini göstereyim.
Evet, ikincisine başlıyorum. Videonun devamı. Geceleri yanan gündüzleri sönen. Evet, öncelikle bunun için güneş sensörüne ihtiyacımız var. Evet, böyle bir zemin lazım ilk önce size. Daha sonra ortasından şöyle bir evet, böyle şey ortasından böyle geçen bir çizgi ayarlıyorsunuz şöyle. Köşelere güneş sensörü yerleştiriyorsunuz. Güneş sensörü. Bir dakika, şu anda kasıyor videoda olduğum için. Evet, böyle bir şey, böyle bir ayar. Yani ayarlama böyle oluyor. Şimdi Kızıltaş, gördüğünüz gibi ortaya redstone, hemen yanına da Kızıltaş meşalesi. Böyle bir şey yapayım geriden. Görünüş böyle. Şimdi şöyle bir dakika. Evet, böyle. Şu anda gece hava. Lambamız yanıyor. Evet, gördüğünüz üzere. Hava gece. Sabah yanmaz herhalde. Ve yanıyor. Şimdi yatak alalım. Evet, yatıyoruz. Bakın hemen yanına yatacağım. Yattım. Şimdi sabah olacak ve sönmüş olacak taş lambamız. Sabah kalktık. Gördüğünüz gibi söndü. Evet, söndü. Geceleri yanacak ama. Neden? Mantığını anlatıyorum. Bunlar güneş sensörü. Ve bir güneş bir kaynakla bir kaynağı yan yana getirdiğim zaman sönüyor. Şimdi ne yaptık biz? Bunlar sabah yanınca bunlar yanıyor. Yanınca da bu sönmüş oluyor. Eğer akşamları bunlar devre dışı olunca, bak şu güneş sensörü devre dışı olunca bu yanacak ve bu da bunu aktif hale getirecek. Sistem basitçe bu. Bir sonraki videoda iyi kadar kendinize iyi.